Bir kedim var. Adı Pamuk. Pençeleri yumuk yumuk. Yumak oynar, fare tutar. Sab- sobanın yanında yatar. Süt verirsen keyif olur. Hemen içmeye koyulur. Basmaya gör kuyruğuna.
Ona, ona ya.
Sesi uzaktan duyulur.
Çayın gel bu tarafa.
Nasrettin Hoca. Günler. Nasrettin Hoca bir şehre gitmiş. Yolda karşılaştığı bir adam, Hoca efendi bugün bugün günlerden ne demiş? Hoca vallahi bilmiyorum, ben bu şehrin yabancısıyım demiş. Yine başlıyorum.
Arkasını.
Yine başlıyorum. Bir kedim var. Bir kedim var. Pamuk, adı Pamuk. Pençeleri yumuk yumuk. Yumak oynar, fare tutar, sobanın, sobanın yanında yatar. Süt verirsen keyif olur. Hemen içmeye koyulur. Basmaya gör kuyruğuna, sesi, sesi uzaktan duyulur.
Ya dedin Erman.
Günler.
Ben de olacaktım ondan.
Nasrettin Hoca bir şehre gitmişti. Yolda karşılaştığı bir adam, Hoca efendi bugün günlerden ne demiş? Hoca dem vallahi bilmiyorum, ben bu şehrin yabancısıyım demiş.
Bitti.
Bitti.